Alt anlamı kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası olan sözcük.
Hmm.
Kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. S.
Asır diye. Asır.
Bir asır doğru cevap. Beş harflilere geçtik efendim. Bir canlı türü soracağız şimdi. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Ağaçları konut edinen sarılgan bir kese, keseli memeli.
Koala.
Koala doğru cevap. Efendim hayvansal bir besin maddesi sormaya karar verdikmişiz. Ee, yani editörümüz öyle karar vermiş. Aman gel soruyu verin. Tahıl hasadının nihai ürünü.
Ee, yani buğday diye ama değil sanırım. Hiç uymuyor. Şey.
E, hayvansal besin deyince hayvansal ürün değil, hayvanın beslendiği değil.
Yulaf.
Diğeri ne ya efendim?
Ee, burçak yok, o da aklımda. Bir harf alabilir miyim?
Verelim. Buğdayı şey yaptıktan sonra ne kalır efendim? Hasadından sonra.
Bir harf daha alacağım.
Bir harf daha verdik.
Çıkmadı.
Tahıl hasadının nihai ürünü.
Man orası sanırım.
Ee, evet. Efendim inekler ne yer?
Saman.
Saman efendim, saman.
Çok çok basit.
Saman.
Biraz daha hani insanların yiyebileceği bir ürüne gitti. Yulaf, burçak, buğday gibi düşündüm.
Yo ama özellikle onu dedim ya zaten hayvanların yediği mi?
Aa, değil mi? Evet. Çok basitmiş aslında.
<laughs> Bana ne oldu sevgili izleyenler? <laughs> Kelim, Türkçem düştü Ali Bey.
Az.
Efendim altı harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir zarf cevabımız. Gelsin bakalım. Ansızın, beklenmeyen anda, patladak anlamlarına <laughs> gelen bir sözcük.
Aniden.
Ne?
Aniden.
Değil gibi bir şey.
Ansızın.
Değil.
Ee, evet.
Sığmıyor onlar bu arada zaten.
A- aniden sığıyor.
Ha işte şey yapın.
Beklenmedik. An
Sayın. Değil. Sonu evet.
den. Birden. Tamam.
Birden doğru cevap. Evet sevgili izleyenler, devam ediyoruz altı harflerle bir sıfat geliyor bu sefer. Ee, yapıştırın efendim. Çok korkulu, dehşete düşüren, korkunç anlamlarına gelen bir sıfat.
Bir harf alayım.
Buyurun. Ee, bunu e, böyle kullanmayız ama.
Hmm.
Çok beğendiğimiz bir şeyi tanımlarken de kullanırız. Ay harika bu nokta nokta ya falan deriz. Yani çok korkunçla ilgili kullandığımız görülmez.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim madem öyle.
Çok hoş.
Değil <laughs> de kelime.
Tamam.
<laughs> O sizin hoşluğunuz Ali Bey.
Ee, hoş orası muhtemelen.
Değil.
Hoş.
Nokta nokta derecede bir korku var gibi düşünebilirsiniz.
Mesela çok beğendiğiniz bir şeyi.
Mayhoş.
O mayhoş mu dersiniz çok <laughs> beğenince Ali Bey?
Onu da demem ama evet ya.
<laughs>
Hoşta kaldı. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Heh, durdurun artık.
Durdurdum.
Heh.
Korkunç.
Bakın bir şeyi çok beğendiniz. Tamam mı? Çok beğendiniz. Harika dediniz. Başka ne dersiniz?
Süper, bayıldım.
Evet.
Ee, hoş, hoş.
Harf koyun. Başına harf koyun.
B.
Koy, olmaz.
T, C, D,
Devam. Ortalardan.
K, M.
Bir. Heh.
Müthiş.
Müthiş efendim, müthiş.
Ne kadar basitmiş.
Evet. İşte az önce dediğim şey buydu.
Evet, kayboldum ben de biraz sanırım.
Aynen. Müthiş oldu. Mesela müthişi dehşete düşüren anlamında hiç kullanmayız, değil mi?
Pek kullanmayız evet.
Evet.
Daha çok beğeni ifadesi gibi.
Ya meğer beğendiğimiz şey korkutucu olabiliyormuş.
Doğru.
Buradan da editörümüz bize felsefe yaptırdı sevgili izleyenler. Biz de boş değiliz anlayacağınız. Evet efendim, yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soracağız. Bir birleşik kelime bu. Gelsin efendim, buyursunlar. Mecazen mala, yiyeceğe, içeceğe doymak bilmeyen anlamına gelen tabir.
Doyumsuz.
Gibi bir şey. Ama iki kelime zaten. Hmm. Mecazen. Aa bu ne kadar nokta noktasın ya deriz.
Bir harf alayım. Doymak bilmiyorum. Bir harf daha rica edeceğim.
Bir harf daha verdik. Ü.
S. Alıcı doymak bilmeyen. Aç gözlü.
Efendim aç gözlü doğru cevap.